Serap Hanım, Pakize Hanım geldi.
Öyle mi? Buyursun. Çağır hemen.
Kusura kalma, haber vermeden geldim. Ramazan açılıştaydı da ben de seni merak ettim.
İyi ettin, iyi. Gel otur buyur şöyle. Zaten patlıyordum sıkıntıdan burada bir başına. Aç mısın?
Yok değilim. Sen yedin mi?
Yok. Ama içim bir şey almıyor zaten.
Nasıl alsın ki? Ama bebeğini düşünerek yemen lazım.
O da olmasa bu dünyaya nasıl katlanacağım hiç bilmiyorum Pakize. Üstümden bir ömür geçmiş gibi. Doğruymuş. İnsanı kocatan yaş değil, yaşanmışlıklarmış meğer.
Öyle deme kız. Gençsin, güzelsin. Daha karşında koskoca bir ömür var.
Arkama bakmadan, nereden ne kazık atılacağını hesaplamadan bir günüm geçmiyor Pakize. Bir başınalık öyle zor ki. Kemal'e Kore'de bir şey olmaz değil mi Pakize?
Allah'ın izniyle sağ salim döner inşallah. Hem belki o vakit her şey bambaşka olur ha?
Ben ona diyeceğim dedim. Daha da diyecek bir şeyim yok.
Belki onun diyecek bir şey vardır Güllü. Az sabret, düşünsün taşınsın. Kolay mı kız? Harbe gidiyor. Hem insan orada sevdiklerinin kıymetini daha iyi bilir.
Efendim?
İyi akşamlar Serap Hanım, ben Paşazade. Nasılsınız?
Sağ olun, iyi akşamlar.
Yarın Adana'dan geçecek askerler için bir tören tertip ettik. Törene iştirak ederek bizi onurlandırmanızı rica edecektim sizden. Mazeret kabul etmem, ona göre. Oo, hoş geldiniz. Gözümüz yollarda kaldı.
Hoş bulduk.
Yiğit Türk evlatları Adana'ya hoş geldiniz. Yüce ve şerefli bir görev uğruna çıkacağınız bu yolculukta Adana'dan uğurlayacağımıza çok mutlu olduk.
Yavrum geldin ha, geldin.
Türk'ün yenilmez gücünü, bükülmez bileğini, kırılmaz iradesini tüm dünyaya bir kez daha ispatlayacak olan şerefli ordumuza en içten bağlılığımızı sunarız.
Ah Kemal'im, yavrum, Kemal'im, yaban ellere gitmedin ya. Şu anacığının gönlünü bayram yerine döndürdün. Yoldan geldin, karnın açtır. Canın ne çekiyor? Ayran aşı pişireyim sana.
Ana, aç değilim.
Sence neden döndü Pakize? Neden vazgeçti harbe gitmekten?
Neden olacak kız? Belli ki senin için döndü.
Olmaz öyle şey. Niye benim için dönsün? Onca laftan sonra. Kalamam demişti bana.
Sen neden döndün? O kadar kararlıyken ne vazgeçirdi seni?
Gidemedim işte ana.
Sen harbe gideceğim dediğinden beri bir taş oturmuştu yüreğime. Şükür Rabbime. Tez elden seni bana gönderdi.
Ana çok yorgunum. Ben biraz uzanayım. Sonra konuşuruz ha.
Tamam yavrum, hadi sen git uyu.
Hem Halide'nin halini görmedin mi? Vallahi ne yalan söyleyeyim. İçim acıdı kadının haline. Kemal yanından geçip gidince nasıl suratı kireç gibi kesti? Vallahi düşüp bayılacak sandım ha.
Şimdi ne olacak Pakize?
Ne bileyim Güllü ne olacak. Ama kavuşsanız da kavuşmasanız da bu iş kolay çözülür gibi değil. Belli ki sizin sevdanız hayatınıza giren herkese girdap gibi savurup atacak.
Nasıl sabredeceğim Pakize? Neden geldiğini nasıl öğreneceğim?
Bence öğrenmenin tek bir yolu var Güllü.
Neden döndü Kemal abi?
Bilmem ki. Ağzını bıçak açmıyor. Var Kemal'imin üstünde bir halama. Ama neyse ne. Döndü ya. Mühim olan bu.
Ha ya. Keşke savaş olmayaydı da hiç kimse gitmek zorunda kalmayaydı, değil mi Desi? Hayırlısıyla Yılmaz da dönse Kore'den sapasağlam.
Teyze bunlar kim?
Aa, bu Şeref Ağa'nın oğlu değil mi? Sedat mıydı neydi?
O kim oluyor?
Buraların sahibi. Yavruştan da durur derlerdi. Yıllardır gözükmezdi buralarda. Ama bu geliş pek hayra alamet değil ya.
Arazinin batı sınırı şu ilerideki dağ yamacının altında bitiyor.
Oldukça verimli bir araziye benziyor.
Öyledir. Dağın yamacındaki meyve bahçeleri, arazinin içinde bir dere, su kanalları, hepsi arsaya dahil. Su sıkıntınız hiç olmaz.
Mükemmel.
Orhan Bey, Serap Hanım kararını bir an evvel vermeli. Zira fazla bekleyemem, haberiniz olsun. Başka alıcılar da var.
Sedat Bey, size en kısa sürede döneceğimizden hiç kuşkunuz olmasın. Şuradaki evler de tapuya dahil mi?
Pek tabii, onlar da. İlerideki köy ve bahçelerde.
Çok güzel. Buyurun gidelim isterseniz.
Hayırdır ana?
Bilmem artık hayır mı şer mi? Ama içime pek iyi şeyler doğmuyor.
Ben gidiyorum ana.
Nereye gidiyorsun yavrum?
Biraz hava alacağım.
Ah ulan ah be, ah be. Ulan bu yaşta bu kadınlarla beraber ırgatlık da yapmak varmış. Ama
Ne o? Bakıyorum işten kaytarıyorsun Reşit.
Yo.
Aynen öyle. Hani sen tembelleri sevmezdin. Hadi hızlan hele. Hızlan hızlan.
Yapıyoruz.
Eğer şu sıra bitmesin sana akşama kadar da olsa yemek yoktur. Bana bakın. Akşama kadar bu kısım bitecek. Yasin Ağa'nın emri var. Allah'ıma dinime hiçbirinize acımam. Gece mece demem, bırakmam sabaha kadar. Ona göre.
Şu hale bak be. Benim kendi ellerimle işe aldığım ne diyor? Ama bende akıl yok ki işte. Bende akıl yok. Ben kendi kendimi yaktım. Hem de cayır cayır yaktım. Ah ulan Reşit. Ben bu hale düşecek adam mıydım be? Ah ulan.
Çenen yerine elin işisin. Senin için hanımın talimatı var. Böyle boş boş zaman geçirirsen bak Haydar kaşınıyor bilesin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.